Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Valorant videosuna hoş geldiniz. Selamlar. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere Valorant oynayacağız. Ee, önceki videodan da bildiğiniz üzere e, berbat oynuyordum. Bakalım şimdi nasıl oynayacağım. Ee, biraz aim'imi geliştirdim. Bakalım videoda nasıl oynayacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden ben de çok merak ediyorum nasıl oynayacağımı. İyi mi kötü mü? Hemen videoda görelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Dolduruyorum.
Hadi bakayım oyunumuzu şey yapalım, oynayalım.
Dolduruyorum.
Bu arada çok sesi varsa kusura bakmayın. Şöyle az bir şey daha kısayım.
Dolduruyorum.
Yapabileceğim başka bir şey yok. O zaman da hiç ses gelmiyor.
Dolduruyorum.
Şöyle A'ya A gideceğim bu arada.
Dolduruyorum.
Doldurmana başlayacağım. Senin ayısı kaldı. Adamlar dolduruyorum diye diye öldürdü bize. Hadi bakayım.
üç B iki A yapalım. Beyler üç B iki A yapalım. Kabul mü?
Bak şimdi ne yapacağım.
Var var.
Canım seçmen takımını seçiyoruz.
Mid boş.
Girdi.
Sağ kapıda. üç kişiler orada.
Spike yerleştirildi.
Canım öldüm ben. seksen iki Sage, kırk yedi Reyna. Çık direkt sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Gibi.
Golden Spectre. Geldim Reyna.
Boşver, söylemeyeceğim ya. Video olduğunu.
Gösterme gösterme fazla gösterme. Bomba yakın geldi, Reyna'yı öldürdüm.
Burada bir yerde ama dur bakayım, geldim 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 geldim.
Yardım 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 Jet yardım Jet yardım.
Geldim.
Bir düşman kaldı.
Sağ olun sağ olun beyler. Alırız orayı alırız orayı.
Tertemiz.
Bu kadar.
Helal.
Helal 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 Jet helal.
Sıvadınız ya.
Abi.
Hadi bakayım. sekiz yüz liramız kalmış. Beyler bu arada yayını, e, videoya like atıp kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Elimden geldiğince sizlere videosu bırakmamaya çalışıyorum. Sizlere bir destek amaçlı abone olsanız çok sevinirim. beş yüz aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. beş yüz abonede e, Zula'da e, hesap çekilişimiz olacak. beş yüz aboneye ulaştığımızda. O yüzden abone olmayan varsa şöyle bir
Yine B tarafından doğru gelecekler.
abone olursanız çok sevinirim.
Mid.
Hadi bakayım.
Aynen mid iki kişi mid. Bomba gitmedi.
Bu arada buradan bir, biri gelecek. Gelecek dedim, sesi duydum ama öldüremedim.
Eee orta düştü.
Teçhizat lazım.
Güzel oldu. Jet mid gel Jet. Jet yine mid gel. Reyna kanka sen B'ye git istersen Reyna.
Aman. Şöyle bir sisleyeceğim aslında. Nasıl olacak bilmiyorum. Az önce öldüm. <laughs> Hassasiyetimi tam ayarlamamışım az önce, ondan dolayı öldüm bu arada. Tam dönemedim fark ettiyseniz.
Mid bakıyoruz biz.
Şimdi ağzınıza ettim sizin.
Info.
Bak bak bak.
B B B B'ye koş. Kuş var B'ye. Reyna git.
Burada da ses var.
Tamam o gitti. Bombayı aldım onu. Jet geldim yardım.
A geliyor.
A geliyor. A.
Aa, aa.
A geliyor.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Abi Sage e, yirmi altı Sage
Adamlar sağda sağda, dikkat edin. üç kişi.
Aynen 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 Spectre alsın ya. Hiç çekmiyor silah neredeyse. İyi olur tutmuş.
Şimdi chat. Beyler. Bu arada oyuna kız geldi.
Ulti hazır. Benim.
Çaktırmayın. Çaktırmayın sus.
Reyna kanka sen biraz ses ver kanka, ben direkt oraya X atacağım. Ses ver.
A bende bu arada.
Abi X çektim de kesin gelmedi.
Bilmeden niye açtın da ultiyi?
Abi X çektim gelmedi adam, yazık.
Buradalar yine.
Yazık kapı.
Arkalanmaya çalışacağım.
Mit mit iki kişi mit yirmi iki reis buldum. Arkalarsa da base'lerinden mit arkalarsın. Shift bas shift. Bu kadar. Arkalarsa base.
seksen dokuz vurdum.
Onun da
Hayır, açma nişangahını.
altı.
Nişangahı açma yakınken.
Ay helal. Bu soru.
Yapma be. Oo.
Abi ben de Allah rızası için bir mit gelsin mi?
Abi.
Allah rızası. Biri benimle mit gelsin de mitte oynayayım.
Lan yanlış yaptım. Tamam ben geliyorum.
A'ya geç. A, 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 A.
Tamam. Bu arada kim lan bu A A A A diyen? Asof var, Melda, Meldas var.
Abi X'in boşa gittiğini üzülüyorum hala ya.
Meldas bu arada büyük ihtimalle.
Buradalar. Ses verme.
A geldi bu arada.
Bir kişi. Bu attı bir kişi.
yüz otuz vurdum Jet'e.
Su at Reyna.
Sen mid'e gelecektin. Hani ne oldu?
Ben mitte öleceğim bilmiyorum şimdi.
Saldın. Bir daha durmayacaksan sözünde bir şey yapma.
Oğlum gel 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 gel.
Dikkat dikkat.
Of.
Bir düşman kaldı.
Solda ses yapma istersen.
Geç.
Dolduruyorum.
İlk girimizi aldık.
Adam B'den vazgeçmiyor ya.
Devam ki. Hadi bakalım.
Dolduruyorum. Hmm, işte böylesi daha tatlı. Dolduruyorum.
Tamam mit geliyorum ben.
Bu arada
Yok ya ben mit girmeyeceğim. Kararsız kaldım.
A bende beyler.
Reyna kanka gel, gel sen de bad oğlum gel.
Biz mid'e bakıyor zaten bütün.
Tap.
Ya bu nasıl gitmiyor abi? Çıldırıyorum.
A W P'si var.
Yapma. yirmi iki vurdum Jet'e.
otuz beş can tutuyor.
Abi, bu yakalar mısın?
otuz bir vurdum.
Yapma be, kör attı.
A'ya
Size kazandım.
Ben şu ana kadar beş kill falan almıştım.
Allah operatör var şimdi beni koyarsa benim. Girme rez benim abi. Var var.
A geldi.
Ee, A geldi, A geldi bir tane. Boşa para vereceğim bana.
Reyna sen benimle gel.
Şuraya bak, sesleyeceğim önce. Nere lan? Dur lan bir.
Reis B baksana kanka.
Abi yine de kişi geldi. Tamam ben.
Tam
Böyle kalalım böyle.
Oğlum sana be.
şurayı ee, nere?
Verecekler.
Şurayı bir sisleyeyim abi.
Burada burada.
Minik atmaktan bıkmadı ya. Bıkmadı minik atmak.
Bloklama.
Orada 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 solda. Sol. Açma nişanga.
Çanta yolda.
Ben bir el A geleceğim ya.
Omen atabilir misin kanka?
Çünkü onun da para var ama onun hiç vermiyor ya bir şey. Bütün
Of.
A'ya gidin hepiniz hadi.
İsteyen yerde silah var Spectre'a.
Kanka birkaç kişi de A'ya gitse hani.
Ben A'dayım.
Ben B'yi tutarım.
Tamam.
A W P ile pikliyor.
Abi bu kadar da olmaz ya.
A'ya geçin isterseniz. Pusun ama. Dalmayın.
geçeceğim diye. Pusmuyor ki abi. Onun onun da pusuyor. Ben de pusuyorum ama hiçbir şey aynı şey
Dalmayın. Lütfen.
Dalmıyoruz ki.
oluyor. Adamlar geliyor. Biz almıyoruz ki, adamlar gelip vuruyorlar.
Dalmayın işte ben.
Her türlü vuruyor.
İyi.
Anca mitte pusuyor zaten operatör. Evet. Abi nasıl oraya ok atabiliyorsun öyle?
Ben.
Bunların hepsi A W P ile mi pikler ya?
Yardım yardım yardım. Aa geleceğim bir dakika. Arkalayacağım motoru.
Bende o.
Gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Ay yazık kafalarına.
Helal.
Ay yazık kafalarına ya. Bu ne abi? Çöp.
Dolduruyorum. Orada.
Tamam hadi. Biz de ya çeviririz. Comeback. Bir bomba. Pencereden hadi. Girdim. Gir B'ye, gir B'ye, B boş, B boş, B boş. Gir B'ye.
Mitteler, mitteler.
Aynen mid, aynen. üç, dört, herkes mid, herkes mid.
Spike yerinde.
Geliyorum oğlum bir dakika. E, ama kanka sen burada spike kursan iyi olur. Mid gel. Abi nasıl yirmi altı abi E S attım. Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz elli altı vurdum ama olmadı.
Ben de orası. Sen de o, sen de. Bitti onun mermisi hadi. Öyle.
Acele etme, acele etme.
Yapma be.
Eee.
Ne görecekler ki?
Bitti, öldü biri.
Bomba dostum yolda.
Arkam bana geliyor muhtemelen. Yardım oğlum bana bak. Gel.
Bir, bir kişi kaldı, bir kişi.
Hoppala. İkisini oturdum. İkisini oturtucuk. Pardon bombayı kendime attım. Özür dilerim, çok özür dilerim.
Adamlar içeride bu arada.
Neye geldiler?
Mid var iki kişi.
Mit var ya. Mit var abi. Mit.
Bir kur.
Arkaya smoke var mı Omen?
Kursanız abi. Niye kurmuyorsun?
Kur kur kur. Burada.
Kursana. Respect sen oğlum.
doksan iki vurdum jete. Üstte.
Sıra abi işte siktir abi.
Omen sende Spike bu arada.
Bunun kanka sana nasıl bak benim ben. Körüm var mı körüm?
Koru beni.
Ayakta
Yapma öldür onu öldür onu hayır yapma.
Öldüm öldüm.
Neyse sorun değil, Spike sen koruyacaksın. Jet sende.
Kurdum kurdum.
Jet olay sende Jet. Az önceki üç kili hatırla.
Şifacı indi.
Bu bir.
Helal.
Sağda sağda sağda.
Bomba önde bu arada.
Gösterme.
Sağ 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 sağ. Hadi be.
Yapma ya abi ya.
Allah rızası için şöyle ver güzel oynayalım ya.
Dolduruyorum.
Şu eli alalım gel abi.
Mid'den girelim mi?
Gel Spike bende gel gidin abi ön, önden gidin abi. Hepiniz beraber gidin gerekiyorsa. Git abi git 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 git. Gir abi onun gir onun gir onun. Ama çıkıp ölmek olmaz.
Gözlerini kapatalım.
Ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de Valorant videomuzun sonuna geldik. Ee, on rad puanı ne? Rad evet, puan neymiş lan? Ha, ünvan ne değişik bir şey. Ha. Bugün videomuzun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Şöyle bir e, bu Valorant videosuna özel şöyle bir like patlaması yap yaparsanız çok sevinirim. Bu iki, Valorant'ın ikinci e, videosu videosu aynen ikinci bölümü. E, şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.